Birincisi kişisel özelliklerinize göre bir analiz. Asıl risk profilini biz buradan yapıyoruz. Yani yaşınız, medeni durumunuz, kira ödüyor musunuz, ödemiyor musunuz, çalışıyor musunuz? Bunlar bizim için çok önemli. Hatta bir çocuğunuz varsa veya iki çocuğunuz tavsiyeleriniz farklılaşıyor. Ardından yatırımcı davranış ve psikoloji testi yapıyoruz. Bu bildiğimiz klasik testlerden değil. Mesela sorulardan biri aşağıdaki evcil hayvanlardan hangisini beslemek istersiniz? Kuş, kedi, köpek, balık şeklinde. Burada aslında bir psikolojik analiz yaparak sizin profilinizi belirliyoruz. Bu iki bilgiyi aldıktan sonra zaten bu en fazla bir dakika sürüyor. Siz hangi emeklilik fonundan nasıl bir portföy oluşturmak istediğinizi tek tuşa basarak sorguluyorsunuz ve biz size bir tavsiye veriyoruz. Burada önemli olan şu, tavsiyeyi bir kez vermiyoruz. Düzenli ve devamlı tavsiyeler vermemiz gerekiyor. Tavsiyeleri sizin adınıza takip ediyoruz. Sistem, geliştirmiş olduğumuz model her gün hesaplamalarını yapıyor. Değişiklik gerektiği zaman size bir uyarı mesajı gönderiyor ve siz de bu mesajı kabul ettiğiniz zaman yeni fon dağılımınızı yapıyorsunuz.
Sigorta konusunda genç girişimciler ve teknoloji sürekli çözümler üretiyor. İTÜ Arı Teknokent'te sektörün önde gelen şirketleriyle birlikte oluşturulan InsurTech girişimi ise genç girişimcilere yepyeni alanlar sağlıyor. Sigorta sektörünün en teknolojik haliyle geliştirilmesi için 1 milyon liralık destek sunuyorlar.